Merhaba arkadaşlar. Böbreğin düzenleyici görevine bakacağız şimdi. Böbrekte süzülme, geri emilme ve salgılama olayları sonucunda bakın kanın bileşimi, su ve iyon dengesi, hacmi ve pH derecesi arkadaşlar, asitlik, bazlık durumu gibi yapılar düzenlenecek. Böylece doku sıvısının da homeostasi dediğimiz o kararlı iç ortamın sağlanması gerçekleşecek arkadaşlar. Kanın bileşiminin düzenlenmesi nasıl gerçekleşiyor buna bakalım. Kan böbrekten geçerken süzüntüdeki bazı maddeler arkadaşlar dışarı atılacak, bazıları da kana geri emilip verilecek arkadaşlar. Böylece kanın bileşimi düzenlenmiş olacak. Kanın su ve iyon dengesi nasıl sağlanacak ona bakalım. Kanın su ve iyon dengesi hipofiz bezinin arka lobundan salgılanan bir hormon var. Antidiüretik hormon olarak geçiyor. Bu böbrek üstü bezinden salgılanan aldosteron hormonunun etkisiyle arkadaşlar böbrek tarafından su ve iyon dengesi sağlanmış oluyor. Bakalım şimdi kanın iyon dengesinin sağlanması nasıl gerçekleşiyor? Kanda sodyum iyonu azalırsa neler oluyor? Böbrek üstü bezinin kabuk kısmı uyarılıyor arkadaşlar. Aldosteron hormonunun salgısı artıyor. Ardından böbrek nefronlarından sodyumun geri emilimi artmış oluyor arkadaşlar ve böylece azalan sodyumun miktarı arttırılmış oluyor. Kanda bu sefer sodyum artarsa ne olacak arkadaşlar? Böbrek üstü bezinin kabuk kısmı baskılanacak. Baskılanma sonucunda aldosteron hormonun salgısı durdurulacak ve böbrek nefronlarına sodyumun geri emilimi duracak. İdrarda da çok miktarda sodyum atılımı sağlanacak ki bu kandaki fazla sodyumun dengesi sağlanabilsin. Evet, kanın su dengesi nasıl sağlanıyor ona bakalım. Kanda su miktarı azalırsa kanın ozmotik basıncı arkadaşlar ne olacak? Tabii ki de artacak. Hipofiz bezinin arka lobundan bu sefer ADH salgılanacak. Böbreklerde suyun geri emilimi gerçekleştirilecek ve kana geçen su miktarı artacak ve idrar az miktarda ve derişik yani yoğun olacak arkadaşlar. Böylece idrarla su kaybı en aza indirilmiş olacak. Birey fazla miktarda su içmişse ne olacak? Kanın ozmotik basıncı azalacak çünkü çok fazla miktarda kanın içerisinde su var demektir. Hipofiz bezinin arka lobu baskılanacak ve ADH salgısı duracak. Nefronun son kısmında ve toplama kanallarında suyun geri emilimi bu sefer durdurulacak arkadaşlar. Kana geçen su miktarı azalmış olacak ve idrar seyreltik olacak ve su kaybı arttırılmış olacak. Kan hacminin düzenlenmesi nasıl gerçekleşiyor ona bakalım arkadaşlar. Kan hacminin düzenlenmesi bakın kanın su ve iyon dengesine bağlı olarak gerçekleşecek. Evet, kandaki ADH ve aldosteron hormonu sayesinde bakın kan hacmi artarsa Aldosteron ve ADH salgısı duracak. Fazla su ve tuz dışarıya atılacak ve kan hacmi azalacak. Peki kan hacmi azalırsa buna karşı nasıl bir vücutta tepki oluşuyor? Aldosteron ve ADH salgısı bu sefer salgılanacak ve tuz ve suyun geri emilmesi artacak. Kan hacminin azalması yavaşlatılacak ve böylece kan hacminin arttırılması amaçlanacak. Kanın pH derecesinin düzenlenmesi nasıl gerçekleşiyor? Buna bakalım. Kanın pH derecesi yaklaşık olarak temiz kanda bakın arkadaşlar normalde 7,4 miktarında kanımızın pH'i bulunuyor. Kirli kanda yani karbondioksit bakımından zengin olan kanda 7,35 civarında. İnsan ancak pH'inin 7 ile 7,7 arasındaki değerlerde yaşayabilir. Bunun dışında herhangi bir oynama gerçekleştiğinde insanlarda, canlılarda kısa bir süre içerisinde arkadaşlar ölüm gerçekleşebilir. Kanın pH derecesi artarsa nasıl bir yapılar gerçekleşecek arkadaşlar? Eğer pH derecesi artarsa yani kanın bazikliği artarsa bikarbonat iyonları nefronlardan geri emilmeyecek. Hatırlarsanız nefronlardan bikarbonat iyonları işte proksimal tüp ve distal tüpte geri emilim gerçekleşiyordu. Buralarda demek ki geri emilim gerçekleşmeyecek. Dışarıya atılacak ve kanın pH derecesi bu şekilde azaltılmış olacak. Peki kanın pH derecesi azalırsa, kanın asitliği yani artarsa hidrojen iyonları ne olacak? Nefronlara salgılanacak, idrarla dışarıya atılacak ve kanın pH derecesi bu şekilde arttırılmış olacak. Homeostasi dediğimiz kararlı iç dengeyi sağlamakta böbreklerin yanında başka yapılarda etkili, bunlar neler? Mesela akciğerlerimiz. Vücutta oluşan karbondioksitin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlayacak. Mesela sindirim kanalımız, sindirilmeyen atıkların dışarıya atılmasını sağlayacak. Ya da derimiz, vücut sıcaklığının ayarlanmasını ve bazı atıkların ter ile dışarıya atılmasını sağlayacak. Kan şekerinin ayarlanması, yine amonyağın üreye çevrilmesi bakın. Bazı zehirli maddelerin zehirsizleştirilmesi karaciğer tarafından gerçekleştirilecek. Yani çeşitli yapıların birlikte çalışmasıyla arkadaşlar bu kararlı iç dengenin korunması sağlanacak. Vücudun su ve tuz dengesi nasıl sağlanacak? Su kaybına neden olan olaylar nelerdir? Böbreklerden yapılan bakın boşaltım, solunum organlarından verilen buhar şeklinde soluk, bağırsaklarda atılan dışkı, işte vücut yüzeyinden yapılan terleme vücudun su kaybına neden olacaktır. Kaybolan suyun yerine konmasını nasıl sağlayacağız? İşte su içme, besin alımı, metabolizmanın son ürünü olarak işte suyun meydana gelmesi oksijenli solunumla gerçekleşiyor. Bunlar tabii ki de kaybolan suyun yerine konmasını sağlayacak.
Evet, böbreğin boşaltım dışındaki görevlerine bakalım. Alyuvar yapımının düzenlenmesinde etkili arkadaşlar. Alyuvar bizim kan hücrelerimizde. Bunlar da demek ki alyuvar yapımını uyaran bir yapı var. Ne bu? Eritropoietin dediğimiz bir hormon arkadaşlar. Bu hormonun %90'ı bizim böbreklerimizde üretiliyor. %10'luk kısmı ise karaciğerimizde üretiliyor. Bu hormon kemik iliğini uyararak buradaki alyuvar yapımını hızlandırıyor ve sağlıyor arkadaşlar. Kronik böbrek yetmezliği olan hastalarda bu hormonda bir eksiklik olacağı için, sentezleyemeyeceği için, eritropoietin hormonunun yapımını azaltacağı için buna bağlı olarak bu kişilerde anemi dediğimiz kansızlık durumu da ortaya çıkacaktır. Uzun süreli açlık durumlarında bakın böbreklerin bir yetkisi daha var. Karbonhidrat dışı kaynaklardan ne gibi? Amino asit gibi, gliserol gibi, yağ asitleri gibi maddelerden glikoz sentezlenmesini sağlayacak. Demek ki uzun süre açlık durumunda da yine besin üretimini sağlıyor arkadaşlar. Evet, gelelim şimdi etkinliğimize. Aşağıda bazı metabolizma atıkları verilmiştir diyor. Bu atıkların karşısında bulunanların uzaklaştıran organları yazın diyor. Karbondioksit neyle? Akciğerlerimizle uzaklaştırılıyor. Amonyak, evet, deri ve böbreklerle. Yine üre, ürik asit deri ve böbreklerle arkadaşlar. Mineraller arkadaşlar yine deri, böbrek, bağırsaklarla tabii ki de uzaklaştırılabiliyor. Su birçok yönle deri, böbrek, bağırsak, yine akciğerlerle buhar şeklinde de dışarıya atılabiliyor. Bilirubin denilen madde de bağırsak ve böbreklerle vücut dışına uzaklaştırılıyor. Boşaltım sistemi bazı maddeleri vücut dışına atarak, bazılarını vücuttan tutarak vücut sıvılarının 1-2-3 özelliklerinin hangilerini düzenler? Az önce gördük zaten. Bileşimini, hacmini, pH derecesini, bunların hepsini ne yapıyor? Düzenleme görevi görüyor arkadaşlar. Demek ki cevabımız ne olacak? 1, 2 ve 3 olmuş olacak. Bir etkinliğimiz daha var. Boşaltım sistemi ile ilgili bazı kavramlar aşağıda verilmiştir. Buna göre uygun şekilde dolduralım. Atıkların vücuttan uzaklaştırılması olayına ben ne diyeceğim? Tabii ki de boşaltım diyeceğim. Hücrelerin sürekli normal faaliyetler için gerek duyduğu sabit çevre koşulunun sağlanmasına ben tabii ki de ne diyeceğim arkadaşlar? Homeostasi diyeceğim. Hücrelerde metabolizma faaliyetleri sonucunda meydana gelen zararlı atıklara metabolizma atıkları diyeceğim arkadaşlar. İnsan boşaltım organı tabii ki de böbreklerimiz. Böbrekler metabolizma atıklarını ne ile arkadaşlar? Üreter ile mesane yani idrar kesesine gönderecektir. İdrar üretral ile vücut dışına atılacaktır. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.